Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Kenzül İrfan kitabımızdan 5. dersteyiz. Babun fin niyeti, niyet hakkında olan hadis-i şeriflerden bahsedeceğiz. İnnemel a'malu bin niyat. Şüphesiz ki ameller niyetlere göredir. Amel ve ibadetle me'cur olmak, yani amel ve ibadetle ecir, sevap almak, hulusu niyet, niyete mütevakkiftir. Yani halis, tertemiz, riya bulaşmamış bir niyete bağlıdır, vakıftır, mütevakkiftir. Devam ediyoruz. 29. hadisi şerifine niyetle ilgili. Men eta firâşehu, kim yatağına gelirse, yani yatağına girerse, ve huve yenvi, şuna niyet ederek girerse, en yekûme yusalli minel leyli, gece kalkıp namaz kılmaya niyet ederek yatağına girerse, fegalebethu aynuhu, gözü ona galip gelip de hatta yusbiha, yani gece teheccüde kalkamayıp da bu şekilde sabahlarsa, kütübe lehu ma neva, yani niyetlemiş olduğu o şeyin sevabı ona yazılır. Ve kâne nevmuhu sadakaten aleyhi min rabbihi, uykusu da ona Rabbi tarafından bir sadaka olmuş olur. Uykudayken aldığı her bir nefes kendisine sevap olarak döner. Bir kimse teheccüd namazına kalkmak niyetiyle yatağına yatıp sonra nevm galebe ederek uyanamazsa, yani uyku kendisine galip gelerek uyanamazsa, niyeti nispetinde me'cur olur, yani ecirlendirilir, sevaplandırılır. Uykusu ise Cenab-ı Hak tarafından kendisine bir tasadduk olur, kendisine sadaka olarak sayılır. Niyetül mu'mini hayrun min amelihi, müminin niyeti amelinden hayırlıdır. Ve amelul münafiki hayrun min niyetihi, münafıkın ameli ise niyetinden hayırlıdır. Müminlerin niyetleri amellerinden ve münafıkların da amelleri niyetlerinden hayırlıdır. İnna Allah Teala yu'did dünya ala niyetil ahireti. Allahu Teala ahirette cennete girme niyetiyle çalışan kişiye dünyayı da verir. Yani dünyada da kendisine saadeti nasip eder, ahirette de kendisine saadeti nasip eder. Saadeti uhreviye için ibadet ve taatte bulunanların Cenab-ı Hak saadeti dünyeviyesini de ihsan buyurur. Yani dünyada da onlara saadet ihsan eder, nasip eder. Rubbe saimin leyse lehu min siyamihi illel cu'u. Nice oruç tutanlar vardır ki yanlarına sadece açlık kalır. Ve rubbe kaimin leyse lehu min kıyamihi illes sehru. Nice de gece namaz kılanlar vardır ki yanlarına sadece uykusuzluk kalır.
Nice oruç tutan kimse vardır ki açlıktan başka bir şey istifade edemez. Ve nice kaim, yani gece namaz kılanlar vardır ki uykusuzluktan gayrı bir menfaat bulamaz. Yani amel hüsnü niyete tabi olmalıdır. Yani amel yaparken niyetimizin sağlam olması lazım. Allah rızası için olması lazım. Riyakarlık için olursa o amelin Allah katında hiçbir manası yok. En niyetu el hasenetu, en niyetul hasenetu, güzel bir niyet, tudhilu sahibaha el cennete, sahibini cennete sokar. Cenab-ı Allah'ın tahsili rızası için, rızasını elde etmek için beslenen niyet, yani yapılan niyet, niyeti hasene sahibini cennete dahil eder. Cenab-ı Hakk'ın rızası için beslenen niyeti hasene, güzel niyet insanı ne yapar? Cennete koyar. Amin ve selamun alel murselin.